Merhaba arkadaşlar. Bugün Türk Traktör teknik analizini yapacağız. Merhabalar arkadaşlar. Bugün Türk Traktör'ün teknik analizini yapacağız. Türk Traktör gördüğünüz gibi hedef gördü ve şu an aşağı doğru iniyor arkadaşlar. Şu an görüldüğü gibi yol iniş yeri aşağıda. Bakın size videonun sonunda bir şey söylemek istiyorum. Önemli bir tüyo vermek istiyorum ama şu an Türk Traktör ile ilgili yaptığım analizde yukarıdaki ve aşağıdaki destek ve dirençlerini vereyim arkadaşlar. Ondan sonra size 8'e katlayacak, 10'a katlayacak hisselerle ilgili böyle küçük tüyo vermek istiyorum. Grafiklerden bu belli oluyor arkadaşlar. Onun tüyosunu vereceğim. Zaten görüldüğü gibi. Şimdi Türk Traktör'ün şunu söyleyebilirim. Yukarıda çıkabileceği, maksimum olarak çıkabileceği yön aşağı gibi arkadaşlar. Şu an maalesef ki yön aşağıda görülüyor. Tepki alımı yapabilir. Biraz yukarıları görebilir. Sadece onu yapabilir. Şu andaki bulunduğu seviye arkadaşlar Türk Traktör'ün 184.50 kuruş civarlarında. Şu seviyelerde. Yukarıda görebileceği seviyesi şu arkadaşlar. Neyi görebilir? Yukarıda bir 201'i var. Kırması halinde. 201'i kırması halinde neyi var? 211'i var. Onu da kırması halinde şuradaki saçakları belki yapabilirse yapar maksimum olarak. O da 223 diyor ama ben 220 diyeceğim onları. 222 diyeyim hatta. Aşağıda görebileceği yerler arkadaşlar, aşağıda görebileceği ciddi yerleri var. Bunlardan bir tanesi şu seviyeyi görebilir mesela. 156. En kötüsünü vereceğim arkadaşlar. Türk Traktör için görebileceği en kötü seviye şu. Şu çok yakın olduğu için burayı vermeyeceğim. Zaten burayı görürse orayı da görür muhtemelen. Ve aşağıda eğer orayı kırması halinde, bakın şu desteğin kırması halinde aşağıda çok kötü yerleri var. Onları da vereyim. 108. Muhtemelen oyalanarak geleceği için bu seviyelerin biraz üstünde kalacak. Yani şu an altta verdiğim şu seviyelerin üstünde kalacak arkadaşlar. 87 diyor. 80, evet 87. Bunların üstünde kalacak. Türk Traktör için görebileceği en kötü yer arkadaşlar şu kanaldır. Şu kanal. Bakın 2012'den itibaren, hatta 2011'den şuradan göstereyim. Şu kanal arkadaşlar 2010 yılından itibaren girmiş olduğu kanal. Görebileceği en kötü kanal 2010 yılından 2018'e 10 yıllık bir kanal arkadaşlar şu aslında bakarsanız. Görebileceği en kötü yer arkadaşlar Türk Traktör'ün işte burası. Ben burayı görür demiyorum ama görebileceği en kötü yeri soruyor arkadaşlar oluyor bazen. En kötü yeri burası görebileceği. Ama şu an görüldüğü gibi yön aşağı, tepki alımları olabilir. Mesela bu noktalara gelince tepki alımı beklenebilir Türk Traktör'le ilgili.
Evet, şu noktalarda tepki alıp yukarı çıkabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi şu an görüldüğü gibi yön aşağı gibi, yani aşağıya dikkat etmek lazım. Şu kanalı koruduğu sürece, aşağı düşmediği sürece yükselişten söz edebiliriz. Yani şu olur. Şu kanalı korur arkadaşlar. Şu şekilde bu kanalda devam ederse bir yükseliş olabilir. Ancak bu kanalın kırılması halinde şu alt, şu çizginin, şu çizgideki grafiksel sayısal değerlerin kırılması halinde alttaki bu kötü noktalar beklenebilir. Beklenti dahilinde burası görülebilir arkadaşlar. Ancak işte dikkat etmemiz gereken şu kanal arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda çok iyi dikkat etmek lazım. Şimdi size arkadaşlar şunu göstermem lazım. Bakın çok önemli bir nokta. Hani diyorsunuz ki hocam bu nereye kadar gidebilir? Nereye kadar gidebilirden ziyade böyle 8'e, 10'a, 20'ye, 30'a katlayan hisselerin genel özelliklerini çoğu hissede ben bunu gördüm. Şöyle bir şey düşünün arkadaşlar. Bir hisse düzenli olarak sürekli aynı kanalda devam etmiş. 8 yıl, 10 yıl, yani düzenli bir şekilde devam etmiş. Sonra anormal şekilde, çok anormal şekilde bu kanalı kırıp ve ciddi kayıplar, bakın aslında kayıplar şuradan başlıyor. Bu kanalın şuranın kaybı buradan başlıyor arkadaşlar. Şu seviyelerden. Ciddi şekilde kayıplara neden oluyorsa, bakın %70, 71 diyor, %70 diyeyim ben onu. %70, %71 kayıp yaşatmış. Bu ne demek arkadaşlar? Aslında bu araya şunu işaret ediyor. Bu ise yükselecek anlamı veriyor. Yani ciddi bir yere götürmeye çalışıyor ama son ayak bayağı şurada biriken küçük yatırımcı falan varsa onları komple silkelemek. Niye? Adamların baksana parasını %70 kaybettirmiş. Bir yılda %70 kaybettirmiş. Büyük bir moral bozukluğu. Sonra ne yapıyor? Yükseltiyorlar. Sonra bir daha hani ana yükseliş yapacaklar ya, çok hızlı bir şekilde yükseliş. Küçük yatırımcı falan da istemeyen burada alanları da silkeliyorlar güzel bir şekilde. Ondan sonra yoluna devam. Eğer grafiklere baktığımız zaman arkadaşlar böyle bir anormallik görürseniz, anormal düşüşler, ciddi düşüşler görürseniz bu yükselişin işaretidir. Ancak şunu da söylemem lazım. Çok ciddi para basanlar oluyor. Yani bir hisseye aşırı derecede para basanlar. Tamam yükselecek falan diye ama bu şekilde bir alım olursa götürmeyebilirler arkadaşlar. Öyle söyleyeyim yani çok fazla da alım olmaması lazım. Çünkü bazı tanıdıkları falan var. Bir hisseye 8 milyon, 10 milyon basıyor yani. Basıyor, basıyor da basıyor. Yani öyle ciddi para girişlerinde tahta yukarı da götürmeyebilir. O hedefini yavaşlatabilir. Yani mütevazı şekilde alındığı zaman, bakın anormalliği bekleyip mütevazı şekilde alındığı zaman yukarı çıkma ihtimali de var arkadaşlar. Yani bu şekilde. Hisse aslında grafiklerde kendini gösteriyor. Grafiklerde gösteriyor. Dediğim gibi şu kısım en kötü kısım bu hissenin kemikleşmiş yapısıdır arkadaşlar. Ancak bu demek değil ki bunun aşağısına kırabilir. Evet, yükseliş yapacaklarsa bunun aşağısına da gelebilir ama bizim şu an için buna uzun vadede düşünülecek yer arkadaşlar. Bizim şu an için yapacağımız şudur.
Şu özellikle şu trend yükselişini koruyacak mı? Aşağı düşecek mi? Şurayı kıracak mı? O. Şurayı kırmaması lazım arkadaşlar. Bizim için önemli olan aslında şudur. Şurayı kırmadığı sürece yukarısını düşünülebilir ama burayı kırarsa, hele şu çizgide kırarsa direkt yol aşağı. Aşağıya bakmak lazım. O şekilde arkadaşlar şu an sayısal verilerimi de yazayım. Bu hissenin gelebileceği şu an için görülen en iyi ve en kötü yerlerini yazayım. Yukarıda görebileceği 201'i vardı. Kırması halinde 211'i var. Burada kırması halinde 220'si vardı. 222 dedim, hatta 222 diyeyim oraya ben. Aşağıda görebileceği yerler de var arkadaşlar. Aşağıda görebileceği yerler de ciddi yerleri var. Özellikle. Kaybettirebileceği bayağı bir yeri de var. 108'i vardı. Bunları şu an defterime not aldım. Oradan yazıyorum. 87'si var arkadaşlar. Türk Traktör için en kötüsü ve en iyisi şu an için görülen bu arkadaşlar. Ancak dediğim gibi eğer ki şu kanalı kırmaz, yukarıda devam ederse yukarıda farklı hedeflerden söz etmek mümkün olabilir ama şu an için takip etmek lazım. Önümüzdeki haftalarda takip etmek lazım. Farklı bir teknik analizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Videolara like atarak ve kanalıma abone olarak desteklerinizi esirgemeyin.